Pastane simidimizi yapıyoruz. İlk önce kurularımızı koyuyoruz. Şekerimizi döktük. Tuzumuzu, mayamızı serpiştiriyoruz. Bu da mahlepimiz. Bunu da serpiştiriyoruz şöyle. Şimdi sıvılarımızı katıyoruz. Bu yağımız, suyumuz ve yoğurdumuz. Hamurumuzu yoğurdum. Gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında. Elimize de yapışmıyor. Bu şekilde yarım saat kırk beş dakika. Bakacağız, ona göre mayalanmasını açacağız. Evet, hamurumuz mayalandı. Tezgahımızın üstüne aldık. Bunu altı eşit parçaya böleceğiz şimdi. Evet. Ters çeviriyorum. Bıçak daha kolay işlesin diye. Üç parçaya böldüm. Bunu da üç parçaya böldüm. Altı parça yaptık. Evet, hamurumuzu böyle yuvarlıyoruz. Altı eşit parçaya bölmüştük. Evet, yuvarladığımız hamuru tekrardan ikiye bölüyoruz. Ve bunları tekrar yuvarlıyoruz. Evet, ikiye ayırdığımız parçalarımızı böyle uzatıyoruz avucumuzda. Bir yandan da şöyle çekiştiriyoruz arada. Bunu yere bıraktım, tekrar uzatıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi iki hamuru da uzattık böyle gördüğünüz gibi. Bunları yan yana bitiştiriyoruz. Birleştireceğiz bunu. Saç örgüsü yapar gibi birbirinin üstüne bu şekilde. Sonra sündürüyoruz. Ondan sonra ortadan birleştiriyoruz bunu. Şöyle birleştirdiğimiz yeri mıncıklıyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar şöyle bir parmaklarımızla açıyoruz. Simit haline geldi şu anda. Evet, pekmezli suyumuzdan bolca üstüne sürüyoruz. Açtığımız simit hamurumuzu güzelce fırçayla. Evet, tepsiyi yanımıza aldık farkındaysanız. Islattığımız tarafını çevirdik. Bir güzel batırdık. Ve bunu tepsiye muntazam bir şekilde şöyle yerleştiriyoruz. Afiyet olsun.